Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir videoyla gene karşınızdayım. Kanala gelen birkaç yorum, şu anda ne yapıyorum, hangi işte çalışıyorum, hala Pamukkale veya A101 Şok gibi marketlerde mi çalışıyorum diye çok fazla yorum geldi. Bunu tek bir videoda cevaplandırmak istedim. Hem bu arada kanalımızda yavaş yavaş 1000 aboneye doğru gidiyor. Şu anda en son baktığımda 730 aboneydi. Hepinizin destekleri için çok teşekkür ediyorum. Kanalımız büyümeye devam ettikçe videolar çekmeye devam edeceğim ama içerik bulmakta zorlanıyorum. Mesela günlük hayatta yaşadıklarımız olsun, şeyler olsun, o tarz videolar çekmek istiyorum ama tabii bunun da en başında ekipman geliyor. Benim sadece bir telefonum var. Hani diğer büyük kanallar gibi ekipmanım yok. O yüzden elimden geldiğince kanalda soru cevap şeklinde gidiyorum. Elimden geldiğince videolar çekiyorum. Bugün de birkaç yorum üzerine konuşmak istedim. Kanalımızda öncelikle videolarımızın altına hala işte Pamukkale'de mi çalışıyorsun, hala A101'de mi çalışıyorsun diye yorumlar geliyor. Bu işlerden yaklaşık 2 sene, yani temelde 1,5 sene önce bu işlerden tamamen elimi ayağımı çektim. Sektörün hiçbir şekilde düzelmeyişi, üstteki insanların sürekli olsun sizi darlamaları, hani personel eksikliği, personellere verilen değerin yetersiz oluşu işten ayrılmama neden oldu. Ve sağlık sorunları neticesinde de ayrıldım. Ve ben %65 engelli bir bireyim. Şeker hastası olduğumdan dolayı %65 engelli raporum var. Ve bu da benim sağlığıma, yeme içmem konusunda sıkıntı yapıyordu. Özellikle muavinlik konusunda Pamukkale'de çalışırken bu konuda çok sıkıntı yaşıyordum. Çünkü iğnelerimi zamanında vurmam lazım. Ona göre öğünler yemem, ara öğünler yemem lazım. Ama orada sürekli yolda olduğunuz için çok fazla bir yemek yiyemiyordunuz. Diğer taraftan da A101'de ve Şok'ta çalışırken de gene şekerimde olumsuz yönde etki yaptı. Çünkü hem yüksek tempolu olması, her işe senin bakman, yetişememen ve yemek saatlerinin çok kısa olup da hani iğneni mi yapacaksın yoksa yemeğini mi yiyeceksin? Bunların ikisinin dengesini kuramamam benim bu işlerden ayrılmamdaki en büyük sorundu. Şu anda elektrik sayaç okuma personeli olarak çalışıyorum. Şu anki işim daha önce bu sektörde, yani diğer sektörlere göre bu bir engelli bireyin yapabileceği bir iş. Özellikle zaman aralıkları tamamen benim sağlığım için uygun. Çünkü ne zaman mola vereceğime, ne zaman çalışacağıma, ne zaman duracağıma, dinleneceğime kendim karar veriyorum. Başımda herhangi bir işte amir mamir olmuyor. İşini düzgün yaptığın zaman kimse sana bir şey demiyor. Yani şu anda bu çalıştığım sayaç okuma işi kesinlikle daha diğer sektörlere göre daha iyi. Artıları var, eksileri de var. Artı kısmına gelirsek Sürekli geziyorsun. Bu hani dışarıda gezmek isteyen bir insan için iyi bir şey. İşini bitirdikten sonra evine gidebiliyorsun. Başında kimse yok. İnsanlarla çok fazla muhatap olmuyorsun. Yani binanın içine çok denk gelmediğin sürece. Eksileri de çok fazla yürüyorsun. Belki günde 4, 6, 7, 8, 10 kilometre yürüyebiliyorsun. Adım olarak 10 bin adım, 20 bin adım, 40 bin adım attığın olabiliyor. Onun haricinde sıcaklarda, soğuklarda biraz zorlanıyor ama gene de bence benim kendi görüşüm Türkiye şartlarında yapılabilecek en iyi işlerden biri. Bilmiyorum, ben 1,5 yıl oldu. 1,5 yıldır aynı işi yapıyorum. İşimi de seviyorum. Bana göre bir zorluğu yok. Hani giriyorsun, okutuyorsun, çıkıyorsun, giriyorsun, okutuyorsun, çıkıyorsun. Herhangi bir olumsuz tabloyla şimdiye kadar karşılaşmadım. Diğer taraftan da A101 ve BİM konusuna, A101 ve Pamukkale konusuna gelirsek ikisinden de yani geçirdiğim yıllarda hayatımdan bir parça çalınmış gibi bakıyorum. Yani onca verdiğin emekten, şeyden hiçbir şekilde memnun olmayan, insanlara üstten bakan aptal, saptal insanların yönetici olup işte seni şunu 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 yap demeleri, sıkıştığın zaman hiçbir şekilde yardım görmemen, diğer taraftan evine hasret kalman gibi konular var Pamukkale'deyken. Onun haricinde günlük hayatta çok fazla aktiviten olmuyordu Pamukkale'de. Çünkü gününün %90'ı yolda geçiyor. Gidiyorsun, geliyorsun, iniyorsun, evine gidiyorsun ve herhangi bir aktiviten olmuyor. Yani uyumakla geçiyor. Kısa süreli yapılır mı diye sorarsanız A101 mi BİM mi derseniz ücret konusunda eğer ben vücudum dayanıklıdır, ben bir ay boyunca yol giderim derseniz Pamukkale A101'e göre daha yüksek bir ücret veriyor. Çünkü orada kilometre başına ücret alıyorsunuz ama A101'de sabit bir ücretiniz var. Pamukkale'de ücretinizi sizin gittiğiniz yola göre değişiyor. Bu 28 de olabiliyor, 30 da olabiliyor, 35 de olabiliyor. Ama yok işte 51, 40 bin gibi rakamlar ulaşanı görmedim. Çünkü çok fazla cezai sistem var. En ufak gömleğinizin kırışıklığından, üzerinizin lekeli olmasından veya sigara kullanıyorsunuz aracın yanında sağında solunda sigara içerken fotoğrafınız çekildiğinde bunlar sizin maaşınızdan ceza olarak kesiliyor. BİM'in, özür dilerim. A101'in şu şekilde bir artısı var. Kamil Koç veya Pamukkale'ye göre. En azından sabit bir yerdesin. Yaptığın iş belli. Yazın soğuk klimalar çalıştığın soğuk yerdesin. Kışın sıcak yerdesin. Yağmur çamur derdin yok. Bir sevkiyat geldiği zaman o birazcık seni zorlayabilir. Onun haricinde Herhangi bir seni zorlayacak bir şey yok. İşte mağaza düzeni olsun. Bölge sorumlularının gelip 10 lira ve üstü alışverişlerdeki ürünleri satmanız için size baskı yapması olsun. Bu tarz şeyler var. Ama işte en büyük sıkıntı orada da etiketlerin, ülkemizde enflasyon çok yüksek olduğu için fiyatlar, etiketlerin çok hızlı değişmesi. Bu etiketlerin günlük kontrolünü yapsam bile sabahleyin değiştirdiğim bir etiketi öğlen tekrardan fiyat gelmiş olabiliyor. Kasada bu fiyat farkı ister istemez senin cebinden karşılanıyor. 100 lira da olsa, 200 lira da olsa, 300 lira da olsa müşteri o fiyat farkını ödemek istemediğinde sen bunu kendi cebinden vermek zorundasın. Bu biraz senin hatan, biraz şirketin hatası. Şirkette yeterli personel olsa, etiket kontrolü çok iyi bir şekilde yapılsa hiç iki tarafta mağdur olmamış olur. Satıcı da alıcı da. Alıcı en azından alacağı ürünün gerçekten oradaki etiket fiyatını bilir. Satıcı da en azından zarar etmemiş olur. Akşam sayımda kasada açık çıkmaz. Aylık cironuzda da kayıp yaşanmamış olur. Ama bunu yapabilmeleri için tabii bir mağazada 4 personel değil. Bence bir mağazada standart bir şekilde işin yürümesi için 6 personel gerekiyor. Ama şu anda bir mağaza müdürü, bir mağaza müdürü yardımcısı, 2 personel olarak işlem yürüyor. Ama bu 6'ya çıksa iki taraf için de iyi olur. Yoğunluklar olsun, mağaza düzeni, mağazanın temizliği, meyve sebzelerin daha taze olması, bunların kontrolleri, son kullanım tarihlerinin kontrolleri, rafların düzeni, raflardaki ürünlerin son kullanım tarihlerinin kontrol edilmesi. Bunlar daha hızlı olur ama tabii maliyetten kısmak için personeli olabildiğince az tutuyorlar. Hatta ben cirosu düşük diye 3 personel çalışan mağazalar gördüm. Bir mağaza sorumlusu, bir mağaza sorumlu yardımcısı, bir personel şeklinde. İşte bir kota belirliyorlar. 10.000 veya 20.000 günlük ciro. 20.000'lik günlük ciroyu yaparsan sana ya part-time personel alırız ya da işte 30.000 yaparsan, günlük cironu yükseltirsen satışlardan 4. personel alımına izin veriyorlar. Bu yanlış bir şey. Tamam, ciro önemli ama oradan kısıp da oradaki adamları da işten bezdirmenin hiçbir anlamı yok. Türkiye şartlarında da kolay kolay buna karşı gelecek kimse yok. Yani ben zamanında çok karşı geldim. Ondan sonra da işte tazminatımı verdiler, şeyimi verdiler, beni çıkarttılar. Gene olsa gene yaparım. Çünkü biz insanız, robot değiliz. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz ama personel az olduğu için ister istemez bu bana yansıyor. Benim performansım düşüyor. Ben yorgun oluyorum. İşe gitmek istemiyorum. İzin istiyorum. Şunu istiyorum. Zaman geçmiyor belli bir süreden sonra.
İkinci bir soruda çoğu kişi demiş ki hani işte 3 aylık çalışacağım, 4 aylık çalışacağım. Bu işler yapılır mı? Hani girsem beni alırlar mı? A101 ve Pamukkale alır. Niye? Çünkü hani orada çünkü çok fazla bir sirkülasyon var ve girdi çıktı çok oluyor ama siz oraya girerken işte ben uzun vadeli çalışacağım, uzun soluklu düşünüyorum, kariyer planım burada bir yükselmek gibi şeyler dediğinizde onlar hemen evrak listesini veriyor ki onlar da sizin uzun soluklu olmayacağınızı 2 2 daha 4 biliyorlar ama işte personel eksikliğinden dolayı mecbur alıyorlar. Zaten bu işe girip de hani böyle ben işte A101'den emekli oldum diyen adam şimdiye kadar hiç görmedim. Çünkü o kadar çok sirkülasyon var ki. Nasıl emekli olursun? Ya bölge sorumlusu olursun, ya satış müdürü olursun, ya satış müdür yardımcısı olursun, ya bölge sorumlusu olursun, ya da bir Ege bölge sorumlusu gibi Marmara, Anadolu bu tarz şeyler olursan o zaman bu şirketlerden emekli olabilmen ama mağaza personeli olarak işte müdür yardımcısıdır, müdürdür bunlardan emekli olmak elbet herkesin bir duru noktası vardır. O duru noktasına geldiğinde eminim ki bu insanlar işlerini bırakacaklardır. Ne kadar işimi seviyorum, şey yapıyorum desen de. Gerçi bizim milletimiz de hani iş bulamam korkusuyla buralarda çalıştığını düşünüyorum. Sürekli eleman aradıkları için ama korkmayın ya. Elbet her yerden bir iş bulunur yani. Her işi yapmaktan da çekinmeyin. Mesela şuraya buraya gitsem acaba olur mu demeyin. Yani gidin bir şansınızı deneyin. Belki sizin uzaktan daha kötü gibi görünen bir iş içerisine girdiğinizde eski işinizden çok daha iyi olabilir. Mesela şu anki benim işim. Ben A101'de Kamil Koç'ta KFC'de çalışırken diyordum ki ulan bu iş ne kadar zor, yapılmaz, hayatta yapmam. Ama bir şekilde işin içine girdiğinde aslında daha önce çalıştığım işlerden bu işin çok daha kolay olduğunu, bu işin çok daha insanı yormadığını gördüm. Hem ruhsal hem fiziksel. Fiziksel olarak ister istemez tabii yol yürüdüğün için yoruluyorsun. Ama oranınki gibi bir yorgunluğun yok. Çünkü sen akşam şu saat geldiğinde işinin kesin biteceğini biliyorsun. Evine gidiyor. Ama diğer tarafta mağaza kapanır. Mağaza sayımı olur. Öbür tarafta yoğunluk oldu der. Seni bir saat, 2 saat istemesen de mesai yaptırır. Bu tarz işler insanları çok yoruyor. Şu anda konuyu toparlamak gerekirse şöyle söyleyeyim. Yani bu iki iş de kısa süreli yapılır. Yapılmaz değil. Çünkü çoğu kişi diyor ki işte ben hani yaz tatilinde bilgisayar almak için, telefon almak için veya işte biraz para biriktirmek için girmek istiyorum. Girmeli miyim? Girebilirsin. Bu işi yaparsın ama dediğim gibi hani kasada adam akıllı bir para kazanmak için kasada açık vermemen lazım. Pamukkale kısmına gelirsek de güzel paralar kazanabilirsin. Belki 45 bin liraya, 40 bin liraya kadar Belki kazanabilirsin. Yani 38-39'u görürsün ama 40'ın üzerine çıkan ben çok fazla görmedim. Çok nadirdir. O da bayramlarda olduğu için. Ama işte 45-50 bin liralar normal işte bir izin kullanırsan o 45'i unut. 38'i de unut. Belki 31-32 çünkü izin kullanıyorsun. O gitmediğin gün cebinden yiyorsun. Sonuçta sen oranın maaşlı bir elemanısın ama sana adam işe girerken ben sana net maaş vereceğim demiyor. Gittiğin yol kadar, kilometre kadar ücret ödeyeceğim diyor. Örnek veriyorum, kilometresine ben 3 lira vereceğim diyor. Ay sonunda kaç kilometre gittiğini o günkü güncel rakam kilometre başı neyse bunu toplayıp kontrol edebilirsin. Çoğu zaman bir sıkıntı çıkmıyor ama tek sıkıntı benim zamanımda maaşların çok geç ödenmesiydi. Ayın 10'unda olan maaş bazen 20'sinde bile ödenebiliyordu. Bunun da şirkette para olmadığı için değil. Çünkü her bölgedeki hosta amirlikleri zamanında hak edişleri göndermiyor. Hak edişler ne kadar geç gittiyse o kadar muhasebenin hesaplama süresi artıyor. Arttığı için de ister istemez senin hesabına geç para yatıyor. Hak edişleri ne kadar kısa sürede hesaplarlarsa senin maaşın o kadar hızlı ödenir. Ama ben hiç bunlarla uğraşmayayım. Ben sigortam net bir şekilde yatsın. Paramı al net bir şekilde ayın sonunda elime geçecek parayı iyi kötü bileyim. Yerim yurdum belli olsun. Sabah evime gideyim, akşam sabah işime gideyim, akşam işimden çıkıp evime gideyim diyorsanız A101, Şok gibi yerler olabilir. Yüksek, biraz daha yüksek, kısa süreli yapacağım derseniz de Pamukkale gibi işler olabilir. Ama her zaman dediğim gibi bu işlerin hiçbir şekilde sonu yok. Kendinize her zaman daha iyi bir iş bulun. Emin olun pizzacı olur, hamburgerci olur, X firması olur. Oralardan çok daha iyidir. İyidir. Çalıştığım için söylüyorum. Özellikle ben Pizza Hut ve KFC'de çalıştım. Oralar kesinlikle buralardan dışarıdan bakınca çok yoğun görünüyor ama içeride eleman o kadar fazla ki bazen sen isteksizce boşa çıkabiliyorsun. Yani bir şey yapmana bile gerek kalmıyor çünkü o kadar fazla personel çalıştırıyorlar ki. Adam fazlalığından sanki hiç çalışmamış gibi de olabiliyorsun. Bedavadan para almış gibi de hissedebiliyorsun bazen. Bazen yoğunluk oluyor ama kesinlikle bu iki sektörden kısa süreli yapılır, uzun süreli yapılmaz. Sadece sigorta girişimi olsun, okulu yeni bitirdim, bir 3 ay çalışayım, boşta kalmayayım, ailemden laf yemeyeyim. O sırada da alttan iş bakarım. Güzel bir iş bulunca da direkt oraya geçerim derseniz bu iki iş de yapılır. Tavsiyem A101'de çalışmanız, en azından eviniz yurdunuz belli olur. Çünkü Pamukkale'de her gün bir şehire gidiyorsunuz. İlk başlarda bu zevkli geliyor ama gittiğiniz şehirde en fazla maksimum 2-3 saat, hadi taş çatlasın 4 saat kalabiliyorsunuz. Çünkü o arabayla geri dönüyorsunuz. O araba olmasa bile ondan 2-3 sonraki arabayla geri dönüyorsunuz. Kısa süreli gittim o şehri gezeyim, şuraya gideyim, buraya gideyim, böyle bir şey yok.
Toparlayacak olursak dediğim gibi kısa süreli çalışmak için bu iki iş de ideal. Ama dediğim gibi her zaman kendinize çok daha iyi bir iş bulabilirsiniz. Burada en azından maddi açıdan zarar görmemek için girip adam akıllı bir iş bulana kadar çalışabilirsiniz. Düzgün bir iş bulursanız, kafanıza da yatarsa kesinlikle hiç düşünmeden bu işi bırakabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum hepinize. Sağlıklı günler diliyorum.